Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Akınsoft Wolvox 8 programında kamu kurumlarına fatura nasıl kesilir? Bununla ilgili nasıl ayarlar yapmak lazım? Bunları anlatacağız. Öncelikle şu sağ alt taraftaki menülerden Wolvox kontrol panelini çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Kontrol panelini açtıktan sonra şirket kayıt işlemlerinden hangi şirketimizden kamu kurumuna fatura keseceksek o şirketimizin özel bilgiler alanına geliyoruz ve buraya kendi banka bilgilerimizi yazıyoruz. Fatura keseceğimiz firmanın değil, kamu kurumunun değil, kendi firmamızın banka IBAN numarasını yazıyoruz. Örneğin TR 12345 diye böyle bu şekilde IBAN'larımızı yazdık. Bunu yazıp kaydettikten sonra arkadaşlar Wolvox ERP programına giriyoruz. Programımız açılana kadar şunu da kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bu video ile alakalı sormak istediğiniz herhangi bir soru veya genel olarak Wolvox 8 ile alakalı soracağınız herhangi bir soru, bir şey varsa bunları lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Biz de cevap verebildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışalım. Evet arkadaşlar, şirket kayıt işlemlerinden banka bilgilerimi o şekilde kaydettikten sonra fatura keseceğim kamu kurumunun cari kartını açıyorum. Onu da nasıl yapacağım? Finans yönetimi, cari tanımlar listesi. Buradan bütün carilerimi filtreleyeyim. Örneğin Kaya Ticaret bir kamu kurumu olmuş olsun. Öyle varsayalım. Kaya Ticaret cari kartını açıyorum. Hesap bilgileri kısmında bu cariyi kamu kurumu olarak işaretlemem gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu cariye bir kamu kurumuysa ve bir fatura keseceksem bunu bu şekilde kamu kurumu olarak seçiyorum ve kaydediyorum. Burada tabi bende mail zorunlu olduğu için örnek bir mail kaydedelim hemen. Örnek@mail.com. Cari kartlarda mail kaydetmeden o ayarı da kapatalım. Örnek@mail.com. Cariyi kaydetmek için yapıyorum. Geçersiz e-mail adresi şeyden, Ö harfinden dolayı söyledi.
Evet arkadaşlar, cari kartımızda kamu kurumu seçeneğini aktifleştirdikten sonra bir de carimizin e-fatura olmasına dikkat edelim. Yani zaten e-arşiv carilerinde kamu faturası kesemiyoruz. Kamu kurumları e-fatura olmak zorunda. Bu şekilde cari kartımızda da e-fatura yazdığından emin olalım. Cari karttaki düzenlememizi yaptıktan sonra arkadaşlar yurt içi satış faturasına geliyoruz. Kamu kurumu olarak belirlediğimiz cariyi faturaya çağırıyoruz. Ardından satacağımız ürünü seçiyoruz. Bu şekilde bütün ürünleri, bütün kalemleri tek tek yazıp işte fiyatlarıyla, miktarlarıyla faturamızı oluşturduktan sonra arkadaşlar göndermeden önce, faturayı portala göndermeden önce şu e-faturanın yanındaki soru işareti kısmını tıklayarak buradan diğer bilgiler sekmesinde harcama birimi vergi no alanını doldurmamız gerekiyor. Bu harcama birimi vergi no'su faturayı kestiğiniz kamu kurumu hangisi ise oradan öğrenebileceğiniz bir vergi numarası arkadaşlar. Bu şekilde kamu kurumlarına faturamızı kesebiliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Konuyla alakalı herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. İyi çalışmalar.